Mahir İz e, Hoca ile ilgili e, şöyle bir şey duymuştum. E, bir de Nurettin e, Topçu Hoca ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Siz onları tanıdığınız için e, sizin yorumlarınızı rica edeceğim.
Estağfurullah.
Mahir İz Hoca ya kitaplarından telif bedeli vermek istedikleri zaman e, kabul etmediğini, e, onu yani yanlış hatırlamıyorsam yahut böyle bir dini hizmetin karşılığında
Yok tabii yani normal bu, etmez tabii yani.
evet e, bir şey e, teklif ediyorlar.
Ben şahit olmadım ama yani bana çok normal geliyor yani.
Evet. E, diyor ki bu bir hizmettir. Yani biz e, peygamberden, Allah'tan bahsettiğimiz için e, ücret talep edece- etmeyiz. Bu ayıptır anlamına gelen bir şey söylüyor. Nurettin Topçu merhumun da bir sözü bana çok dokunur. Yani içime işler. Diyor ki ben hiçbir zaman sın- e, sınıfa abdestsiz girmedim.
Evet, evet.
Bir mabede girer gibi girdim diyor e, ders anlattığım sınıfa.
Evet, evet. Evet. Çünkü Allah'ın kulları bana emanet edilen genç kulaklar ve genç gönüllerdi. Onlar bana bütün talebe, onların bana Allah'ın emanetidir. Ben o emanete karşı tahir olarak bedenen ve kalben girmek mecburiyetindeydim. Bir küçük anekdot anlatayım. Bu çok hem de güzel bir anekdottur. Biraz da mizahi tarafı da var. Efendim İstanbul Lisesi'nde geçiyor hadise. İstanbul Erkek Lisesi'nde geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Talebenin birisi çakıyla adını kazıyor şeye.
Hı hı.
Tahta sıralar vardı eskiden.
Hı hı.
Bu adetti mekteplerde Ahmet Mehmet diye kazırlardı. Hoca bunu görüyor, Nurettin Hoca. Sen ne yapıyorsun diyor. Çocuk bir anda paniğe kapılıyor çünkü hoca gördü. Müdüre söyler, disipline verir, iki tokat atar, haşlar, azarlar. Korkuyor çocuk. Sen diyor Topçu Hoca, sokaklara çık, ben bir şeririm, Beytülmal'e zarar verdim diye bağır diyor. Belki o zaman vicdanın rahat eder. Ceza bu kadar. Tabii çocuk çok seviniyor, kıkır kıkır gülüyor. Sıyırdık diyor, yırttık diyor çocuk yani. Ama bakın, o çocukla aralarında bunu bana anlatan benim sınıf arkadaşım ve o sınıfta talebe.
Hı.
Bir profesör, emekli profesör o da şu anda. Bu bir menkıbe oluyor sonra. İtiraf, vicdan, o, o müessese.
Hı.
Sokaklara çık, ben bir şeririm. Çocuk anlamıyor zaten manasını şerir. <laughs> Ben Beytülmal'e zarar verdim diyor. Bu kadar basit bir hadise.
Hı.
Bunlar böyle adamlar.
Bunlar, bunlar ne kadar ince hassasiyetler hocam ya.
Tabii.
Biz evet evet.
Ama İslam bu işte aziz.
Biz işte bu ince hassasiyetleri kaybettiğimiz zaman İslam'ın o saffetini, o nezahetini, o letafetini de e, yaşamamış oluyor ve aktaramamış oluyoruz.
Ve insanlığımızı kaybediyoruz.
Evet.
Bu bize ait bir şey yani. İnsana ait bir hadise.
Evet.
Bakın bu kadar basit hadise. Demek ki Beytülmal'e zarar vermeyeceksiniz. Her halükarda. Müstahni yaşayın. İnsanoğlu o boşluğu ilimle, hikmetle, tefekkürle, teemmülle doldurabilir.
Hı hı.
Fazla bile gelir zaman kendisine yani.
Hı hı.
Doldurabilir. O vüsat var çünkü sizde. iki bin sekiz senesinde işte Amerika'da biraz kaldık. Ben ilk yetmiş birde gitmiştim doktora için. Uzun bir hikaye.
Hı hı.
O zamandan bu zamana Amerika decline etmiş yani. O zaman Amerika'sı çok farklı bir Amerika'ymış. Şimdi sıkışık, zor. Şimdi belki daha da zorlaşmıştır hayat. Bu normal, bu böyle bir iniş var.
Hı hı.
Bahçede malum ev vardır orada yani downtown'ların dışında.
Hı hı.
Şeye bakıyorum. Güneş grup ediyor. En azından bari onu seyredeyim diyorum filan. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim. İlk gittiğimde akşam ibadeti için kilise çanları çalardı. Bana çok garip gelirdi o yani. Şimdi artık bir benim bulunduğum muhitte bir pazar günleri servis var. Kiliseler kapalı. Para yok çünkü. Filan neyse. Ee, üniversitede çalışan benden daha küçük ama yani o da altmışında filan bir hanım. O da indi bahçeye. Konuşuyoruz. Böyle bir iki laf dedim. Bakın çok muhteşem bir sunset. Ee, benim dedi vaktim yok. Ben dedi işte gidip bilgisayarda bir şeyler yapmak zorundayım. Yaş altmışa gelmiş. Tek başına yaşayan bir insan, hayat onu bir güneşin batışını seyretmeye kadar izin vermiyor.
Hı hı.
on dakika, on beş dakika, yirmi dakika. Bir yabancı profesör gelmiş ki o benim. Beni merak ediyor. Nasıl bir adam bu? İki üç cümle konuşuyoruz. Bir intiba ediniyor ama sunset'i seyredemiyor. Böyle bir sıkışıklık. E bu insandan bir şey çıkmaz azizim yani.
Oktay Sinanoğlu'nun yıllar evvel e, bir pro- televizyon programında bir tespitini dinlemiştim ve hiç e, unutmuyorum. Diyor ki bizim önümüze diyor büyük bir problem atarlar. Biz aylarca kimyacılar olarak o problemi çözmeye uğraşırız. Sonunda çözeriz, çok büyük bir buluş yaptık zannederiz. Sonra anlarız ki aylar sonra o aslında e, bir füzeyi e, daha hızlı göndermenin, e, yakıtı daha etkin kullanmanın formülü.
Evet.
Yani gidip o füze birilerini öldürecek.
Evet.
Ama size e, o research'ten dolayı, ara, o araştırmadan dolayı e, taltifatta bulunuyorlar.
Tabii.
E, ama siz aslında bilmeden çok daha şer şeylere hizmet etmiş oluyorsunuz.
Ve şunu hemen ilave edeyim.
Hı hı.
Artık o füze birilerini, bilinçli birilerini öldüremiyor. Bilinçsiz birilerini öldürüyor.
Hı hı.
Yani bu çok mühim. Bunun farkına varması lazım Türkiye'nin.
Hı hı.
Silah üstünlüğü Garb'ın bitmiştir.
Hı hı.
Çünkü o silahı atacak adam yok Garp'ta artık. O silahı vekalet savaşta başkalarına attırıyor.
Hı hı. Hı.
Hı.
Bunun burası çok mühim. Yani postmodernist savaşta Batılı kendi sahasında, kendi landinde, arazisinde savaşmıyor ve kendisi savaşmıyor.
Hı hı.
Onu buna siz de atmayın efendim yani.
Savaştırıyor. Tabii.
Tarihi, vizyonu, misyonu değerlendirin. Atmayın yani. Savaştırıyor. Şu anda olan budur.
Evet.
Bir illüzyon var yani hadisede.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Ama işte sonuçta o şeyleri de devreye sokuyor. O silahları da birilerine satıyor ve endüstriyi çeviriyor.
E tabii. Tabii.
Silah endüstrisinin çarkını döndürüyor.
E Türkiye şimdi yani biraz bunun farkında olduğu için zaten başı sıkıştı. Yoksa bu iş elli sene evvel olaydı, Türkiye ferifahı devam ederdi yani.
Tabii.
Hudutların ötesinde elli sekizde Arap dünyası karşı Türkiye'de bir şey olmadı. Niye bir şey yapacak hali yok çünkü Türkiye'nin. Bir şey söyleyecek hali yok yani.
Evet.
Cezayir'in altı üstüne geldi. Falan falan yani. Yok, bu.
Sükût ettik, değil mi?
Tabii yani şu yapacak bir şey yok yani.
Evet, maalesef.
Evet. Kıbrıs'ın altı üstüne geldi. Lyndon Johnson zamanında ki yapacak bir şey yok. Ama yetmiş dörtte bir ortaya çıktık. Bir sürü siyaset ama biraz bir sürü ambargo bitti. Ne oldu? Şimdi de bitecek yani. Hiçbir şey ila nihaye değil. Yahu Roma yıkıldı, tasavvur buyursanıza. Dünyanın gördüğü en büyük, ilk ve en büyük imparatorluk. Ve e, bir tarım toplumunda oluşuyor. Kölelik zamanında oluşuyor. Yıkılmaz. Yıkıldı, bitti.
Hmm.
İlkel bir kavim yıktı Germenler. Bu kadar basit hadise. Kevn ve fesat dünyası azizim.
Evet, kevn ve fesat. Kıymetli hocam, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ee, vallahi ben sizi böyle e, dinlerken o kadar çok şey öğreniyorum ki e, inşallah izleyicilerimize de bu his geçiyordur.
Estağfurullah, lütfen, lütfen, lütfen. Estağfurullah, estağfurullah, lütfen efendim yani. Biz büyüklerimizden duyduklarımızı kendi lisanımızla söylemeye çalışıyoruz. Budur yani.
E, bizim hepimizin o büyüklerin lisanı duymaya ihtiyacımız var hocam.
Hepimiz duyalım inşallah.
Evet, evet.
Biz de duyalım efendim.
İnşallah gönül sadası da o gönüllerin titreşimlerini izleyicilerimize ulaştırsın.
İnşallah efendim.